Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir pişi yapacağım. Mücver gibi yapacağız bunu. Çok lezzetli oluyor ve çok pratik. Hemen yapım aşamasına geçebiliriz. Bunun için neyimiz var? Hemen bir bardak yoğurdumuz. Siz bunu kişi sayısına göre arttırabilirsiniz. Bir bardak yoğurdumuzu aldık. Hemen bir adet yumurtamız. Yumurtamızı da şöyle alıyorum. Ve şöyle karıştırıyorum. Bu arada hemen tuzumu ilave ediyorum. Tuzumu ilave ettikten sonra hemen unumdan da ilave ediyorum. Un ölçüsü vermiyorum. Mücver kıvamında olacak. Yarım pakette kabartma tozum var. Onu da ilave ettim. Bakın. Aynı bildiğimiz mücver gibi yapacağız bunu. Yani kıvam o kıvam olacak. Çok az daha bir un ilavesi yapıyorum. Hemen peynir içine alıyorum. Maydanoz varsa dereotu siz ilave edebilirsiniz. Dereotu da çok yakışıyor. Bende kalmamış. Ben sadece maydanoz ilavesi yaptım. Bakıyorum. Hatta bir tık un daha ilave etmek istiyorum. Çok da cıvık olsun istemiyorum. Bu arada hemen ocağımın altını yakmak istiyorum. Tavamı koymuştum ocağımın üzerine. Yağını da hazırladım.
Bakın kıvam bu kıvam olacak. Yağımız biraz kızsın. Hemen içine alacağız, yağımızın içine. Evet. Şimdi şunları şöyle almak istiyorum. Yağımızın kızmasını bekliyorum. Hemen yağımızın içine, tavamızın içine alacağız. Evet. Yağımız kızmak üzere. Hemen bu şekilde bir kaşık dolusu alıyoruz ve tavamızın içine bırakıyoruz. Hatta kaşığınızı ıslatabilirsiniz alırken, çok fazla hamurumuz yapışmasın diye. İnanın bana o kadar lezzetli oluyor ki ve çok pratik. Hemen böyle çayımızın yanına canımız bir şeyler atıştırmak istediği zaman beş dakikada çayımız demlenene kadar hazır oluyor. Evet. Bu şekilde altın sarısı olana kadar pişirmeye devam ediyoruz. Bakın çok güzel kızarıyor. Herkesin denemesini istiyorum. İnanın bana çok lezzetli bir pişi. Böyle mücver gibi yapıyoruz. Evet. Şöyle arkalarını hemen çeviriyoruz. Birazcık kızarsın. Bakıyorum, evet bu da olmuş. Bakar mısınız ne kadar güzel kabardılar. Mis gibi oldular.
İnanın bana teşekkür edeceksiniz bu tarif için. Bu arada bana yorumlarınızı da yazabilirsiniz. Değişik tarifleriniz varsa gönderebilirsiniz. Onları da yaparız burada. Hep beraber paylaşırız. Evet, diğer yüzleri de piştikten sonra ocağımızdan alacağız. Evet, pişilerimiz oldu. Artık servis tabağıma almak istiyorum. Bakar mısınız? Mis mis, çok güzel oldular. Bu tarife bayılacaksınız. beş dakikada hazır pişilerimiz. Bu arada inanın bana çay bile daha demlenmedi. Bak o kadar çabuk bir tarif ve çok lezzetli. Bu şekilde lütfen hepiniz bunu hemen deneyin ve yapın. Lezzetine bayılacaksınız. Şimdiden herkese afiyet olsun diyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.